Ya kuran ya hüsran. Üçüncüsü yok. Yakuttan, zümrütten medet boşuna. Hepsi bir gün döner çakıl taşına. Geç kalma bakıp da o genç yaşına. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya iman ya isyan. Üçüncüsü yok. Dünyanın serveti, şehveti sahte, bir kefen kadardır vefası ahde. Boğma vicdanını meyde, kadehte, sanma ki önünde seçenekler çok. Ya ahlak, ya helak, üçüncüsü yok. Sen şerefli doğdun, şerefli yaşa. O bencil nefsini vur taştan taşa yoksa çıkamazsın şeytanla başa sanma ki önünde seçenekler çok ya cennet ya cinnet üçüncüsü yok İnsanlık yanıyor ateş bacada, Fitneler kaynıyor bin bir locada, Umut kuyrukları cinci hocada, Sanma ki önünde Seçenekler çok. Ya izzet ya zillet. Üçüncüsü yok. Bir kere baktın mı? Kalkıp seherde kapılar açılır gök perde perde. Sordun mu Kur'an'a kurtuluş nerede? Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya şükür ya küfür. Üçüncüsü yok. Dağlara özenip tepeden bakma mezar taşlarına rütbeni çakma şu cennet köşkünü kibirle yakma sanma ki önünde seçenekler çok ya ihlas ya ihlas üçüncüsü yok Bırak o çağdaşlar ne derse desin hayat bir sınavdır bu hüküm kesin secde et ki varsın Allah'a sesin sanma ki önünde seçenekler çok ya Kur'an ya hüsran üçüncüsü yok